Canlı Canlı Cash YouTube kanalından merhaba dostlar. Pazar tahminleriyle bir aradayız. Sizler için Gambler beş tane maçı analiz etti. Bu maçların öne çıkan tercihlerini, kombine tercihlerini paylaşacağız. Ama alt, alt baremlerini canlıdan takip etmeyi lütfen unutmayalım. Çünkü size kazandıracak istatistikleri yakaladık. Hala takip etmeyenler varsa e, sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize eşlik edebilirsiniz dostlar. Hepinizi bekliyoruz. Evet, e, hoş geldin Gambler.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Keşke Oyun. Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, yeni bir gün, yeni bir hafta sonu, yine dört tane, yine beş tane maçı hep birlikte yorumlayacağız arkadaşlar. Güzel tercihler seçtiğimizi düşünüyorum. Şimdiden herkese bol şanslar.
Evet, şans bizimle olsun dostlar. Şans çok önemli çünkü e, mantıklı tercihlerin yanında bir de şansla birleşince güzel kuponlar, güzel kazançlar oluyor. E, bugün de çok güzel maçlar var. Fenerbahçe, Beşiktaş, Manchester United, Tottenham, e, Paderborn maçları gerçekten çok zevkli, izlemesi keyifli maçlar. Bunların yorumlarını birazdan sizlerle paylaşacağız. Videomuza beğeni ve destekleriniz bizim için motivasyon kaynağı oluyor. Ve ekstra olarak da siz de bu kanalı e, abone olmayan dostlarıma özellikle söylüyorum. Abone olup bildirimlerinizi açarsanız günün tercihi arkadaşlar sizlere özel maçlar başlamadan birkaç saat öncesinde paylaşılıyor. Bilginiz olsun. Evet, e, ilk maçla başlayalım. Darmstadt Paderborn mücadelesi. Bu maçta hangi tercihleri öne çıkardın Yapır?
Evet, yani iki takım üzerinde baktığımız zaman arkadaşlar ligde zaten şu ana kadar Bundesliga ikide puanlar birbirine çok yakın. Ee, örnek verecek olursak şu an Paderborn sekizinci sırada, birinci sırada olan Hamburg var. Aralarında arkadaşlar üç puan gibi bir fark var. Yani puanlar birbirine çok yakın. Nitekim Darmstadt da aynı şekilde yirmi beş puanda. Yani buradan arkadaşlar zaten buradan herhangi olası bir takımın üç puan alması durumda üçe dörde kadar yükselebilir. E, iki takım üzerinde de e, ligde yapmış olduğu maçlara bakacak olursak arkadaşlar maçlarında gol ve goller bulabilen takımlar şu ana kadar yapmış olduğu maçlarda da e, son beş maçlarında arkadaşlar gol atıp gol yemeyi seven takımlar. Hani iki takım da açıkçası ben e, ofansif gücüne güveniyorum. Daha önceki de zaten videolarda olduğu sürece değerlendiriyoruz maçlarını. E, başarılı bir şekilde de geliyor. E, iki takım da dediğim gibi ofansif gücüne güvendiğim için K G var tercihine gideceğim arkadaşlar. K G var tercihi bu maçta bizim için kombine tercihidir. Ekstra olarak arkadaşlar sürpriz skor vermem gerekirse bir bir veya iki iki gibi bir skorla bu maçın beraber.
Evet, sürpriz skor tercihimizi de aldık ama bizim ana tercihimiz dostlar e, K G var tercih sürpriz skor tercihlerini ufaktan sistem kuponlarında değerlendirebilirsiniz. İkinci maçımız Antalyaspor Beşiktaş mücadelesi. Hafta içinde Beşiktaş yeni antrenörüyle ilk maçına çıktı. Gerçekten fırtına estirdi. E, yenilgisiz Atletik Bilbao UEFA Avrupa Ligi'nde e, yenilgiyi tarttırdı hem de dört golle. E, bayağı da mutlu olduk. Bugün e, Antalyaspor karşısında neler yapar? Orada da Emre Belözoğlu var, yeni antrenör. Nasıl bir maç bizi bekliyor?
Evet, genel anlamda yani senin de söylediğin gibi bu sene üzerinde zaten e, Beşiktaş maçlarda biraz sıkıntı yaşıyorlardı. Sonradan e, toparlanmaya başladılar. E, tabii ki de yeni teknik direktör geldi. E, ilk maçıyla birlikte Atletik Bilbao, Atletik Bilbao'yu dört bir gibi bir skorla e, Avrupa'da yenen bir Beşiktaş oldu arkadaşlar. Ben maçı izledim. Çok çok da güzel top oynadılar. Açıkçası ben e, zaten yeni teknik adamın güzel işleri başarabileceğini düşünüyordum. E, tabii ki de bunu kanıtladığını düşünüyorum. E, bu sene üzerinde de arkadaşlar ee, yeni teknik hocayla birlikte Beşiktaş takımı, takımına maçlarına e, tercihlerimiz kesinlikle olacaktır. Ligde de zaten şu an için altıncı sırada bulunan bir Beşiktaş var. E, puanlar birbirine çok yakın arkadaşlar. İlk dört için bu maçı kazanmak zorunda Beşiktaş'ın. Nitekim de açıkçası ben bu maçı Beşiktaş'ın bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. E, Antalya üzerinde de baktığım zaman e, küme düşme hattına yakın olan bir takım arkadaşlar. Son maçları gayet kötü geçti. Biliyorsunuz zaten e, son maçında Göztepe'ye bir sıfır gibi bir skorla yenilmişlerdi. E, önceki maçında da Trabzonspor'a beş sıfır gibi bir skorla yenilen e, Antalya var arkadaşlar. Tabii yeni, yeni teknik hoca geldi, Emre Belözoğlu. Ya bu maçta etkili olur mu diyecek, etkili olur mu diye soracak olursanız bence açıkçası ben etkili olacağını düşünmüyorum. Burada Beşiktaş takımının galibiyetini bekliyorum. E, tabii ki de bu galibiyeti bence en az iki golla almak zorunda arkadaşlar. Bu sebepten ötürü deplasman bir buçuk üst seçeneği, yani Beşiktaş gol atar seçeneği arkadaşlar bu maçta bizim için kombine tercihdir.
Evet, burada deplasmanda Beşiktaş'ın gollerine güveniyoruz. Deplasman bir buçuk üst tercihini aldığımız bir karşılaşma oldu. Ee, bir diğer mücadelemize geçelim hemen. Ee, Tottenham Leicester City mücadelesi. Ee, bu maçta hangi tercihleri öne çıkardın Gambler?
Evet, açıkçası ben Tottenham'ı biraz eleştirmek istiyorum. Tottenham biliyorsunuz Everton'a karşı üç iki bir skorla yenilmişlerdi. Öncesi maçta Arsenal'a iki bir gibi bir skorla yenilen e, Tottenham var. Zaten Newcastle'da iki bir gibi bir skorla yenilmişlerdi. Yani son maçlarında arka arkaya mağlubiyet alan bir Tottenham var arkadaşlar. Nitekim on beşinci sıraya kadar e, düştüler. E, tabii ki de illaki bu maçta bir çıkış göstermek isteyeceklerdir ki arkadaşlar bu maçta Tottenham'ın e, galibiyet alacağını düşünüyorum. Evinde oynayacak. E, bir çıkış maçı olabilir. Gol ve goller de bulabilir. E, tabii ki de beklentilerim Tottenham takımı tarafından böyle arkadaşlar. Yani Leicester City takımına baktığımız zaman küme düşme hattında bulunan bir takım arkadaşlar. Yine keza e, Tottenham gibi maçlar kötü geçiyor. E, son iki maçında da yenildiler. Gol atamadan yenildiler arkadaşlar. E, burada illaki e, Leicester e, bir verim gösterecektir küme düşme hattından e, çıkması adına arkadaşlar. E, açık verecektir e, ve gol de atacaktır diye düşünüyorum. Yani e, iki takımın golleriyle arkadaşlar iki buçuk üst seçeneğinin rahat bir şekilde geleceğini düşündüğüm için ortaya tercih gideceğim. iki buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihdir.
Evet, gollü bir maç geçmesini bekliyoruz. iki buçuk üst tercihini kombinemize aldık. Bir, bir diğer karşılaşmamız Fenerbahçe Göztepe mücadelesi. E, zirveyi yakından ilgilendiren bu maç. Bu sene e, Göztepe'de gerçekten Anadolu kulüpleri arasında sıyrılan ekiplerden birisi. Hem göze hoş gelen futbol hem de gollü futboluyla e, bize izletiyor. E, bu maçta neler yaşarız sence?
Evet, yani dediğin gibi Göztepe açısından bakacak olursak bu sene üzerinde Samsunspor gibi göze hoş veren bir futbolu sergileyen bir takım arkadaşlar. Nitekim e, bunu da yapmış olduğu maçlarda görüyoruz. Şu anda da e, tabii ki de dördüncü sırada bulunan bir Göztepe var arkadaşlar. Yani ofansif gücü bayağı yüksek. Maçlarında gol ve goller bulabiliyorlar. E, biliyorsunuz zaten Galatasaray'a da iki bir gibi skorla yenilmişlerdi. Orada da bir gol çıkarmışlardı. Yani burada da açıkçası ben Göztepe'nin en az bir gol bir golünün olduğunu düşünüyorum. E, Fenerbahçe üzerinde de baktığımız zaman e, Fenerbahçe bu maçı da kazanmak zorunda arkadaşlar. Yani şampiyonluk adına e, önemli bir e, verim sağlamak için maçı kazanmak zorunda. Zaten önceki maçlarında arkadaşlar e, farklı e, skorlarla galibiyet alan bir Fenerbahçe var. İç sahada oynayacaklar. Bunun da avantajı var. Yani Fenerbahçe tak taraf bahisi açısından arkadaşlar e, yani normal şartlarda ev sahibi bir buçuk üst seçeneği çok güzel bir tercih olabilirdi. E, fakat oransal açıdan düşük düşük olduğu için ben ortaya gollere gideceğim. E, iki buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihdir arkadaşlar. Sürpriz skor vermem gerekirse bu maç iki bir veya üç bir gibi bir skorla Fenerbahçe'nin alacağını düşünüyorum. Burada sistem kuponlarınızı değerlendirebilirsiniz.
Evet, gollü geçmesini beklediğimiz maç daha. Burada da iki buçuk üst tercihini kombinemize aldık. Son karşılaşmamız Fulham Manchester United mücadelesi. Ee, burada hangi tercihe gittin Gapper?
Evet, Manchester açısından bakacak olursak Manchester'ın performansı açıkçası bana biraz kötü geldi. Yani iniş çıkışı performansa sahipler. Şu anda da zaten ligde on üçüncü sırada bulunan bir takım arkadaşlar. Ama maçlarında minimum bir iki gol istatistiğine sahip bir takım. E, tabii ki de Fulham'a karşı burada en az bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Ofansif gücüne güvendiğim bir takım arkadaşlar Manchester United. E, tabii ki de burada bir galibiyet alıp üst sıralara çıkmak isteyecektir kesinlikle. E, Fulham açısından baktığımız zaman ise arkadaşlar Fulham da şu an ligde onuncu sırada bulunan bir takım. E, biliyorsunuz zaten Premier Lig'de puanlar birbirine çok yakın. Olası buradan alacağı bir galibiyet de arkadaşlar e, sekizinci sıraya kadar e, yükselebilir. E, Fulham'ın Fulham adına da önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. Nitekim son maçlarında da videolarda bayağı bir dillendirdik. Başarılı bir şekilde gelmişti. Özellikle iç saha performansı da bayağı güzel. Gol ve goller bulabiliyorlar. Ben iki takıma da güvendiğim için arkadaşlar yine K G var tercihine gideceğim. K G var tercihi bu maçta bizim için kombine tercihidir.
Evet, burada her iki takımın da birbirine gol atmasını bekliyoruz. K G var tercihini aldık dostlar. beş maçı eline boyuna yorumladık. Size de mantıklı gelen tercihleri sizler de e, kendinize göre kombin oluşturabilirsiniz. Ama e, ikili kombinelerin ikili maksimum üçlü yapmanız daha sağlıklı olur. Riskinizi azaltmış olursunuz. Biz günün ikilisini kanalımıza abone olup bildirimleri açan dostlarımıza maçlar başlamadan birkaç saat öncesinde paylaşacağız. Bilginiz olsun. Emeğine sağlık Gambler.
Teşekkür ediyorum. Toplamda beş maçı yorumladık arkadaşlar. Güzel tercihlerimiz, güzel tercihlerdi. Umarım herkes adına kazançlı video, video olur. Herkese bol şanslar. Hoşça kalın.
Teşekkürler Gambler. Evet dostlar, e, pazar günü e, on dokuz sıfır sıfırda rolling yayınımız var. Bunun duyurusunu da yapmış olalım. E, sizler e, kanalımıza abone olup katıl e, paketlerinden yayına destek paketi ve üst paketleri alarak e, rolling yayınımıza da eşlik edebilirsiniz. Hepiniz davetlisiniz. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz dostlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.